Hani katma değerli üretimi falan geçtim. Üretim bir normal, her zamanki konvansiyonel üretimimiz önce bir sürsün. En azından eski haline gelsin.
Büyük bir hayal kırıklığı yaşanıyor insanlarda.
Çok indirgenmiyor mu bu mesele sence de?
Gayet aslında sınıfsal bir e, tercih yaptıkları e, çok açık.
Merhabalar, Ekoanaliz'e hoş geldiniz. Bugün de yine her cuma olduğu gibi ekonomi gündemini değerlendireceğiz. Ben Engin Tatlıbal ve gazeteci arkadaşım sevgili Sinan Doğan. Sinan merhaba.
Merhabalar.
Nasıl geçti bu hafta diyeceğim ama e, aslında memur maaşları, emeklilere yapılan maaşlar ve aslında e, biz salı günü beraber takip ettiğimiz Ege İhracatçı Birliklerindeki değerlendirme toplantısı bugünün e, başlıklarını oluşturacak. E, ihracat meselesine döneceğiz ama önce şu e, memur ve emekli maaş zamlarını bir konuşalım istiyorum. on beş yetmiş beş emekliye geldi ve yaklaşık on bir buçuk civarında da memurlara ve memur emeklilerine zam yapılacak. Ama bir refah payı artışının da beklendiği ifade ediliyor. Ee, nasıl tepkiler var kamuoyunda? Neler gözlemledin sen bu rakamlar açıklandığından beri?
Evet. E, her şeyden önce büyük bir hayal kırıklığı yaşanıyor insanlarda.
Hı hı.
E, bildiğin gibi e, pandemiden sonraki dönem e, Türkiye'de enflasyonun da e, hızla arttığı ama e, iktidarın gerek seçim kaygısıyla gerek başka sahiplerle e, bir tür e, enflasyonu kadar olmasa bile enflasyonu takip eden e, maaş artışları, zam e, maaş artışlarına gittiği bir dönem yaşandı. E, fakat bu iklim e, iki bin yirmi dört sonu itibariyle bitmişe benziyor. E, daha önceden de belirttiğimiz gibi bu ekonomik daralmanın, ekonomik krizin e, bir faturası olacak. Bu faturayı ödeyecek e, kesimlerinde e, emekliler e, ve çalışanlar olacağı şimdiden e, belirmiş durumda.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek hafta içinde e, MÜSİAD'da katıldığı toplantıda e, hayat pahalılığının en önemli bileşeninin, en önemli bileşenin tırnak içinde e, yüksek kiralar olduğunu ifade etti. Ve bunu çözmenin tek yolunun da e, konut arzını artırmak olduğunu dile getirdi. Bu da tabii e, tepki çeken bir konuydu ve bunu para politikasıyla çözemeyiz falan dedi. Bir ikincisi de yine e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da hep ifade ettiği gibi fahiş fiyat e, uygulayan marketleri, bakkalları, çakkalları boykot etme çağrısıydı. Şimdi e, biraz çok indirgenmiyor mu bu mesele sence de? <laughs> Yani çok, bu çok indirgemek gibi geliyor bana.
Evet, evet,
Yani ev sahipleri yüzde altmış beş kira artırdılar ki bunu artırabileceklerini hükümet söyledi onlara. E, artı bakkal çakkal e, etiketleri yükseltiyor. Enflasyon ve hayat pahalılığı oluyor. E, biz ne yapalım, para politikasıyla çözemeyiz diye işin içinden e, çıkıyor.
evet.
Yani Böyle bir tabloyu indirgemek bana göre çok popülist bir yaklaşım ve gerçeği de yansıtmıyor bana. Ne diyorsun?
Yani bu e, ekonomi yönetiminin, iktidarın e, trajediyi komedi haline dönüştürmesi e, diyebiliriz buna. E, şimdi şey e, burada şey ilginç bir e, nokta. Mehmet Şimşek e, iki bin yirmi üç seçimlerinden hemen sonra geldiğinde e, rasyonel politikalara geri döneceğiz dedi.
Hı hı, hı.
E, hem e, Nebati ve ondan önceki gelen Maliye Bakanlarının ekonomi politikalarının rasyonel olmadığını e, teyit etmiş oldu. E, ve rasyonel, e, akılcı uygulamalara e, geçeceklerini söylediler. E, şu an uygulanan zaten bunun bir e, iz düşümü. Yani rasyonel politika ne? E, acı ilaç. Acı ilacı e, toplum kesimlerine, e, özellikle çalışan kesimlere içirmek. Fakat e, bu konuda e, enflasyonist eğilimi baskılayamadıkları gibi e, halk kesimlerinden gelen tepkileri de görünce biraz bocalıyorlar anlaşılan. Yani bu açıklamalar, e, irrasyonel açıklamalar, işte e, şeyin bir tezahürü aslında enflasyonla mücadele programının ya da e, gizli I M F e, para politikasının e, bir tür e, şeyi açmaza girdiğinin teyidi bu anlamıyla.
Hı hı, hı hı. Evet.
Belki şuna da değinmek gerekiyor. MÜSİAD toplantısında e, enflasyonun e, sebebi olarak e, konutları suçlarken konut fiyatlarını, evet, hayat pahalılığı dedi.
Enflasyon demedi bu arada, hayat pahalılığı dedi. Yani orada da çok dikkatle seçilmiş bir ifade olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Evet.
Enflasyonun sebebi deseydi biraz daha fazla biz burada tepe koyardık, herkes de öyle yapardı.
Evet.
Hayat pahalılığı gibi daha genel bir ifade kullanarak e, cümleyi bağladı.
Bu orada şeye de dikkat çekti. İş adamlarına, iş insanlarına e, size para kazandıracağız da dedi.
Evet.
Yani burada e, faturayı e, çalışan kesimlerin ödeyeceğini ama refahı ya da e, bu faturadan sonrasında ortaya çıkacak meyveden e, iş insanlarının, e, sanayici sermaye kesimlerinin e, faydalanacağını da açıklamış oldu. Yani gayet aslında sınıfsal bir e, tercih yaptıkları e, çok açık.
E, tabii ki çok açık. Aslında bu dediğini e, Salı günü e, Sayın İshak Eskenazi de dile getirdi. Ege İhracatçı Birliklerindeki basın toplantısında, daha doğrusu basınla beraber düzenlenen bir değerlendirme toplantısıydı bu. Ve e, öyle ilginç oldu ki e, beraber takip ettik o basın toplantısını seninle. Her kürsüye gelen Birlik başkanı işte kaybeden e, birliğin başkanı olarak karşınızdayım, merhaba diyor. Ardından bir diğer başkan geliyor. Biz sizden de fazla kaybediniz, merhaba <laughs> diye başlıyor. Diğeri diyor ki işte kaybedenleri böyle sıralamışlar, sırada ben varım diye çıkıyor. E, ihracatçı e, için zor bir yıl oldu. Çünkü en büyük belirsizlikler ihracatçıların önündeydi. E, tabii hepimiz için bir belirsizlik var. İşçi kesimi için de, e, işveren kesimi için de. Ama e, yurt dışına e, ve bir vadeli e, işler yaptıkları için, kontratlı işler yaptıkları için fiyatlama konusunda çok ciddi sıkıntı çekiyorlar. Aslında hani bu anlamda işleri biraz daha zor yurt dışına mal satan e, işverenlerin. E, ve tabii bir sürü e, dertleri vardı, bir sürü e, talepleri vardı hükümetten. Bunu da çok dengeli bir şekilde dile getirmeye, dile getirmeye çalıştılar, anlaşılabilir, anlaşılabilir bir şekilde. Ama e, temelde şu kur meselesi, kur meselesinden ötürü e, çok ciddi bir sıkıntı çekiyor gibi görünüyor. Ama e, ihracatçı için bir kur düzenlemesi eğer, e, bir devalüasyon diyelim eğer söz konusu olacaksa bunun başka yansımaları da olacak. Yani bir e, iki ucu kirli değnek gibi bir durum söz konusu var, söz konusu burada. Bilmiyorum.
Evet, evet. Yani aslında e, Türkiye'nin ekonomisinin, ihracatının birçok sorunu var ama e, artık ihracatçının da çok canı yandığı için e, bütün konuşmalar senin de takip ettiğin gibi e, kur odaklıydı. E, bu kur açmazı e, bugünün meselesi değil, geçmişte de yaşandı. Kimi zaman bu açmazlar e, şey gibi, Gordiyon düğümü gibi e, kesilerek yüksek bir patlamayla, bir devalüasyonla e, kurun e, dizgin, yani kurun bazen e, dizginlerini bırakıyorsun e, ve <clears throat> yukarı doğru çıkıyor.
Hı hı.
Sonra kendi doğal dengesine geliyor. E, bu kur açmazının iki bin yirmi beş yılında nasıl çözüleceği hakikaten merak konusu. Yani umarım bir patlamayla e, olmaz. Çünkü e, halk kesimleri zaten hayat pahalılığıyla uğraşan halk kesimleri için e, ve enflasyonla mücadele programının e, çöpe gitmesi anlamına geliyor. Fakat e, daha da e, kötüsü eğer kur bu seviyede devam ederse, çünkü e, Türk sanayisinin maalesef katma değeri e, çok yüksek değil. Teknoloji seviyesi de, teknolojiye, e, yüksek teknoloji ürünler de üretme kabiliyetinde değil.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Dolayısıyla kura bağlılık, kurun bu kadar önemsenmesi biraz bizim sanayimizin ve ihracatımızın zaaflarından kaynaklanıyor.
Evet.
Ama bugünden yarına bunu düzeltemeyeceksek e, kurun da e, hakikaten rekabetçi bir seviyeye gelmesi gerekiyor. Ama bu nasıl çözülebilir? Bu konuda bir formül yok. E, sıkıntının bir boyutu da e, geçtiğimiz hafta e, Çiğli Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'ndeydim. E, hakikaten fabrikalar boşalıyor. Yani insanlar mesela yetmiş yıllık bir firma kiraladığı, üretim için yetmediği için kiraladığı bir e, fabrikayı boşaltma kararı almış.
Evet, evet.
Otomotiv yan sanayine üretim yapan bir firma. E, ziyaret et, ettiğim bir firma e, hiçbir insanın çalışmadığı, geçen yıl elli kişinin çalıştığı ama şu an hiç kimsenin çalışmadığı e, fabrikasını dolaştırdı. Bomboş yatan iş makineleri, e, atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Çok kötü.
Türkiye yeni bir sanayisizleşme evresinde anlaşılan e, kur krizinin e, arkasında bir sanayisizleşme e, krizi, sanayi krizinin olduğunu da söyleyebiliriz.
E, Sayın Eskinazi de bunu ifade etti. Şimdi sen onu anlatırken onu hatırladım. E, ciddi bir istihdam kaybı söz konusu ve e, rakam da verdi. E, basın toplantısında verdiği için veririm. üç yüz bin gibi bir rakam telaffuz etti. Yani bir milyon iki yüz elli binlerdeyken tekstil e, konfeksiyon sektöründeki iş gücü miktarı şu anda e, sekiz yüz dokuz yüz binler seviyesine inmiş durumda. Ve hani bir diğer sosyal boyutu kadın iş gücü de çok ciddi bir kesimi.
Evet.
Yani tekstil öyle bir sektör. Kadınlara da yönelik bir e, iş gücü, bir istihdam yaratabilme kapasitesi çok yüksek bir sektör olduğu için hem ciddi bir istihdam kaybı hem de bu kaybın içerisinde de ciddi bir bölümü kadın istihdam kaybı olarak karşımıza çıkıyor. E, gerçekten çok kötü. Yani üretimin nasıl e, tekrar teşvik edilip ayağa kaldırılabileceğini. Hani katma değerli üretimi falan geçtim. Üretim bir normal, her zamanki konvansiyonel üretimimiz önce bir sürsün.
Evet.
En azından eski haline gelsin e, ister olduk e, bütün bu yaşananlar karşısında.
Evet. Mesela bir ihracatçı da şeyden bahsetti. Hani e, çok üretmişiz, çok satmışız ama daha az para kazanmışız. Hani zararına satış. Bu Türkiye'nin aslında e, hani e, iş dünyasının hayal ettiği Avrupa'nın Çin'i olacağız diyorlar ya. Herhalde oraya doğru gidiyoruz. Yani daha düşük fiyattan satarsanız, e, ihracatınızın birim değeri daha düşerse e, çalışan kesimlere de daha az para verirsiniz.
Tabii, tabii.
Ucuz iş gücü e, uluslararası sermayede gelir, sizin fabrikalarınızı, iç pazarınızı alır, ucuza da çalıştırır. Ama bizim hayal ettiğimiz Türkiye ya da iş dünyasının da e, hayal ettiği Türkiye bu değil.
Değil ama e, bir kısım iş dünyasının da hayal ettiği Türkiye'nin bu olduğunu ben zaman zaman gözlemliyorum. Hani iş gücü maliyeti konusunda kıyaslamalar hep yapılıyor ve Türkiye'de işte iş gücünün e, aylık maliyeti bin bilmem kaç dolar ama işte Vietnam'da, Kamboçya'da üç yüz elli dolar, dört yüz dolar. E, biz nasıl üretelim? E, yani o mu vizyonumuz?
Maalesef.
Bunu biraz şeye benzetirim ben. Hani e, işte Pakistan'a ya da Afganistan'a bakıp Türkiye'nin durumu iyi demek var. Bir de işte İsveç'e, Norveç'e, Danimarka'ya bakıp Türkiye'nin durumunu öyle değerlendirmek var. Bu sizin vizyonunuzun ne olduğunu gösteriyor. Hani ben Kamboçya'daki e, iş, istihdam piyasalarının durumuyla Türkiye'yi kıyaslamak yerine e, örneğin bir Almanya'yla, e, bir Fransa'yla, sanayileşmiş Batı Avrupa ülkeleriyle kıyaslamayı tercih ederim. Vizyon meselesi biraz. Ve bu vizyon hani e, ikinci söylediğim e, kimin işine yarayacak?
Evet.
İlk söylediğimiz vizyon kimlerin e, işine yarayacak?
Evet.
Aslında birazcık e, menfaat çatışmasından doğan bir vizyon seçeneği söz konusu galiba.
Evet. Senin de söylediğin gibi hatırlar mısın? E, asgari ücret ya da ücretler düştükçe e, T L bazında rakam açıklanıyor. Hem ama birazcık e, dolar kurundan dolayı e, dolar kuru düşük olduğu için Türk lirası olarak e, belirlenen ücretler, asgari ücret yüksek göründüğü zaman hemen dolar bazında açıklamalar yapılıyor.
Tabii. Tabii. Mesela bu son asgari ücret açıklamasını Cumhurbaşkanı dolar bazında kıyaslayarak yapmıştı.
Evet. Evet, hem Cumhurbaşkanı hem Maliye Bakanı hem de iş dünyası da büyük bir kurnazlık yapıyorlar.
Tabii.
Ee, hepsi döviz bazında açıklıyor asgari ücret. Halbuki asgari ücret T L.
Yani algı diyorlar ya, hani kim ne zaman bir şey desek algı yaratma, sen kimin adamısın falan.
Evet.
Bir, artık birazcık hak vermeye başladım ben o <laughs> algıyla suçlayanları e, hak vermeye başladım, bilemiyorum. Ee, Sinan, teşekkür ederim. Bugünkü programda e, aslında genel bir değerlendirme yapmış olduk ama temel gerçekleri aslında masaya yatırıp altını çizmiş olduk. Ee, önümüzdeki hafta yine e, ekonomi gündemiyle e, daha e, böyle valizlerimiz, ne o dosyalarımız diyelim, e, dolu halde seyircilerimizin karşısında olmayı dileyelim hep beraber.
Çok teşekkürler.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.